Bak,
Sende de var. <laughs>
Allah için çık ben de sağlı sollular. Önümde mi? Önümde mi? Hadi yere niye yatarsın oğlum lan, ne yapıyorsun? İki kişi buradalar.
I got supplies.
Abi o nasıl düşmedi ya?
I need a weapon.
Kaşmer'in düşmesi lazım.
Aa, tabutçuyu hatırladın mı?
I got supplies.
Abi sen beni kal.
Dışarı çıkmayın, çatıda kalabalık.
Нет проблем.
Çatı var bak, altta oynarız diyorlar.
Oğlum çatıda da kelebek var ya. Aldım ve indim.
Enemies ahead. Watch out.
Bir kişi şuradan geçti.
Selamun hadi be.
Aşağı düştü ya.
İçeri gir, içeri gir. Adamlar geldi, adamlar geldi. Buradalar, buradalar, hepsi burada.
Marked an enemy's death crate.
Alırsın kuzenim. Adamsın, adamsın, adamsın. Adamsın.
Lan gel.
Gel gel. Elos sen beni kaldır, sen beni kaldır.
Var mı kitin?
Geliyor.
Var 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 var, ayarlayacağım. Bu tarafa atladı, bu tarafa atladı.
Marked a location.
Beni çekme lan.
Dur gelecek o, dur bekle.
Canım çok az.
Ben bakayım.
Yok yok, çatıda daha çatıda.
Yok.
Atladım.
Bir tanesi çatıda.
Adamsın. Nerede karşıda? Göremiyorum. İşte.
Çapraz tepede şurada.
Adamlar. Neredeler?
Enemies ahead.
Adam ne yapıyor? Lan? Abi kral ses basamıyor.
Tamam.
Marked a location.
Asik camdan aldı yani.
Awesome.
Kuzen görüyor camdan ha. Bak sağdan yapıyorsunuz sporu. Olmaması lazım da karşı. Var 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 var. Var. Helalsin. Bunlar iki mi?
Enemies ahead.
Burada var, burada var.
Awesome.
Allah için. Bak burayı keşke salmasaydım. Ben bir de doğru geçtim ama. Kör ettin beni. Taşı kaldırmadan.
Enemies ahead. Marked a location.
Görmedim mi? Hadi. Önümüze bakmadım bakacağım şurada.
Awesome.
Durma devam ediyor mu? Tamam. Hadi canım kelebek. Burada yok, kelebek buldum, kelebek iptal olmuş. Pusuyor mu bu? Bu nerede? Sen bu evin içine baktın mı? Bu.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Tamam bak. Bak. Ya bizim yerimiz güzel aslında. Tavırlı da. Ne yapalım bunlara?
Awesome.
Hadi bakalım.
Watch out.
Gelsin bakalım. Alırsın. Sen yanında değil. Canı çok az, canı çok az. İki kişiler ama ha. Ben...
Awesome.
Oynuyor kardeş. Az siktir. Şuradan alırsın beni. Sen yine adamı uyanık ol. Beni çok şey yapma da. Geldi. Önümde. Kuzenim. La ben yok. Loot almaya geldim buraya. Nerede? Aldım mı onu?
Enemies ahead.
Oynadım sana.
Awesome.
Solda hemen. Sağında. İçeri mi girdi? Ona bıçak atsana bıçak. Amına koyduğum çocuğu ya.
I'm recalling a teammate.
Yok yok. Karşıda ağacın orada. Gördün onu sen.
Get me up. I've got business to finish.
Thanks.
Bir numara bana gelebilir misin abi? Yok mu?
İneceğim ben size doğru. Adam info.
Abi beni almanız lazım. Beni almanız lazım. Canım bir. Bir numara. Evdeyim.
Kanka bir dakika. Bir dakika. Adam var burada. Adam burada. Bayılttı. Üstte mi?
Enemies ahead.
Arkadaşını çektim ben onun da.
Vay.
Şu loot'a bir bakmam lazım.
Hayır ya.
Mermi almadım. Bot gibi.
Helal. Yukarıya çıkıyor onu. Nereye geliyor?
Watch out.
Abi iki kişi birden girdi odaya. Oraya geleceğim yine.
Neyse abi sen oynayıver, ben de silahları bitireyim. Değil mi?
Hı?
Tamam. Adamlar nerede görebiliyor musun?
Adam,
Enemies ahead!
adam burada bak.
Marked a location.
Şu busu bir basayım ben, olur mu? Çünkü hiçbir şeyim yok. Kask, yelek hiçbir şeyim yok. Dur bir saniye. O oynayacağız oraya da. Neredesin? Aşağı geldim, üstteyim. Yukarıda kelebek var.
Enemies ahead!
Böyle bir arkaya açılabilir miyim? Hemen şurada arka.
Hı?
Çok yedi, çok yedi, çok yedi. Üstümüze çıkıyor.
Şeyde, öbür odada. Ya bu nereden vurdu beni?
Üstümüzde hemen.
Ha çatıdaymış Cüneyt şurada.
Marked a location.
Aynen.
Hı. Hayır korku oda değil. Kıyafet serdiğimiz oda var ya.
Awesome.
Ha siktir, ben nereye gittim ya? Oğlum çok vurdum ona la. Kuzenim ona çok vurdum. Onu çekebildin mi? Ha oydu oydu.